Ekranları başında bizleri takip eden sevgili Sosyallig izleyicilerimiz, Ankara Oran Stüdyolarından gerçekleştirdiğimiz Sosyallig Piyangosu on sekizinci hafta Büyük İkramiye çekilişine hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu hafta size büyük ikramiyeyi hangi oyuncular getirecek? Büyük ikramiye heyecanına geçmeden önce dilerseniz geçtiğimiz haftalardaki çekiliş sonuçlarını bir anımsayalım. Piyangomuzda on beşinci hafta Hataysporlu Boupendza dört gol ile ne alaka yahu dedirterek sizlere büyük ikramiyeyi getiren isim olmuştu. on altıncı hafta büyük ödülümüz devrederken on yedinci hafta yani geçtiğimiz hafta Beşiktaşlı Larin ne gerek varsa dört gol bir asist ile şanslı sosyallikçileri ihya etmişti. Evet, şimdi gelelim on sekizinci hafta çekilişine. Daha fazla zaman kaybetmeden büyük ikramiyeyi kimin kazandıracağını dilerseniz birlikte öğrenelim. Ne dersiniz? Ankara on altıncı Noter huzurunda yapılan Sosyallig Piyangosu on sekizinci hafta çekilişimiz başlıyor. Evet, gördüğünüz üzere takımlarımız ve oyuncularımız kürelerimizin içinde el değmeden karışıyorlar her zaman olduğu gibi. Bakalım bu haftanın kazanan ve kazandıran ismi kim olacak? Evet, isim Belhanda. Younes Belhanda Galatasaraylı bu haftanın şanslı ismi oluyor. Şimdi kaç gol olduğuna bakıyoruz. üç gol. Belhanda üç gol. Belhanda hat-trick. Evet, Sosyallig Piyangosu on sekizinci hafta büyük ikramiye çekilişimizin sonuna geldik. Younes Belhanda hat-trick'le sizlere büyük ikramiye kazandıran isim oldu. Siz de on dokuzuncu hafta takımınızı kurun, bu heyecana ortak olun. Çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin. Herkese iyi akşamlar.
Kestik.
Abi bu nedir ya? Yuh artık ya. Lan Belhanda nedir? Hadi Belhanda tamam. Hat-trick nedir ya? Bu adam penaltıcı da değil. Penaltı, penaltılar Diagne'de ya. Bak Arda'yı aldım. Oğulcan'ı aldım. Diagne'yi aldım. Belhanda hat-trick. Yok anasını satayım. Taylan Antalyalı beş gol he. Yok. Emre Taşdemir dört gol iki asist oldu.
Arkadaşlar merhabalar. on dokuzuncu hafta Express Kadro videomuza öncelikle hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yanımızda iki tane Türkiye'nin en büyük iletişim platformu var. Bir tanesi gizlilik ilkesiyle gerçekten fırtınalar koparan bu sıralar Seço WhatsApp oluyor kendisi. Ben şimdi yeni fenomen, trend, Telegram. Altta da biraz ağzı bozuk olan Bip. Sevgili Onur Ömer Güler. Abi hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, ne diyorsunuz bu e, WhatsApp'tan kaçıp Telegram'a sığınanlara? Var mı bir fikriniz bu konuda?
Ben abartıldığını düşünüyorum da e, yani işin yasal boyutunu çok detaylı incelemedim ama hani ön bilgi edindiğim kadarıyla hani geçen birisi yazmıştı şey dondurma çubuğundaki e, şeyi kendi adresini yazıp gönderen bir toplumdan, evet, hani tutup ondan sonra bilgilerimizi çalıyor diye WhatsApp'tan çıkmak falan.
Porsche için.
Bana da enteresan geliyor açıkçası ama çok da detay bakmadım açıkçası şimdiye kadar.
Ya Onur
Ben de devede kulak olduğunu düşünüyorum. Zaten ben bip olarak yani biraz tehlikeliyim. O konuda bana karşı dikkatli olun.
yani evet.
Karakola uğramanız gerekebilir yani.
<laughs> Bip. Yani ne kadar güzel değil mi?
Aynen bip bip ya diyorum size yani.
<laughs> O zaman e, bipleyerek açılışı yapalım isterseniz. Kimle yapalım Onur?
Yapalım.
Ne dersin?
Valla bence Seço'yla yapalım ya. Şu an zaten e, zirveye yarışanımız Seço, o yüzden onunla yapalım derim.
Çok evet. Evet. Seço kaçıncısın abi genel sıralamada?
üç yüz altmış falan galiba bu hafta. Ee, üç yüzlerdeyim. Ee, bir savunma clean sheet problemi yaşadım son hafta.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Bir de Linnes'in oynamaması tabii tuz biber oldu üstüne. Ee, ya bir savunma problemi yaşadık.
Hiç sorma, hiç sorma.
Gerçekten o savunma problemi olmasaydı şu an belki yüzlü sıralarda olabilirdim. Ee, onun haricinde iyiydi kadro. Ee, bakalım yukarı doğru tırmanacağız inşallah.
Hadi bakalım abi buyur.
İyi, hadi bakalım.
Tık. Bip tıkladı.
<laughs> Evet Seçkin Bey, buyurunuz.
Evet. E, bu hafta yani özellikle savunma hattında e, clean sheet anlamında çok e, gitgeller yaşadım. Hani çok da böyle yüzde yüz clean sheet olur e, diyeceğim takımlara çok şey yapamadım. Yani çok yakın bir takım göremedim. E, daha çok iş yapabilecek defans oyuncularına yöneldim ama daha sonra e, Gaziantep'i ve Konyaspor'u o anlamda bir adım önde gördüm. E, çünkü Konyaspor e, içeride Göztepe ile oynayacak. Göztepe son beş maçta iki gol atabilmiş sadece. E, Gaziantep'te Kayserispor'la oynuyor. O da ligin en az gol atan takımı. Biraz hani e, veriye dayalı bir hareket tarzı belirledim kendime bu hafta. E, o yüzden kale ve savunmada Gaziantep'ten Günay ve Djilobodji, e, Konyaspor'dan da e, Sehic ve Skubic'i ön planda e, tutarak e, savunma ve clean sheet kurgumu ona göre yaptım. E, onun haricinde savunmada gene söylediğim gibi yani asist özelliği olabilecek Balkovic ve Rafael'le e, defans ve kale hattını bu şekilde tamamladım.
E, orta sahaya gelince e, gene formda oyuncuları aslında tercih etmek istedim. E, zaten Fenerbahçe'de Pelkas şu an e, ligin herhalde en formda üç oyuncusundan bir tanesi. Son e, üç dört haftayı göz önünde bulundurursak. E, o yüzden kaptan tercihimi de Ankaragücü karşısında Pelkas'tan yana kullandım. Yine Maxim e, ligin başından beri e, istatistik anlamında zaten çok ön plana çıktı. Ee, onun haricinde e, Kasımpaşa'da Yusuf beğendiğim bir oyuncu e, ve oyun performansını da istatistiklere yansıtmaya başladı. E, o yüzden bu hafta e, Erzurumspor karşısında Yusuf'un da e, puan kazandırmasını bekliyorum. E, Karagümrük'ün yeni transferi e, Borini henüz bir şey yapmadı ama o benim bu haftaki e, sürpriz tercihim olarak değerlendiriyorum kadromda. E, yeni oyun kurgusunda da yeni kadro şablonunda da e, Borini zaten ön plana çıktı. Bir de Gençler Birliği Karagümrük maçının kadrolarını da görebileceğimiz için hani e, bir kaza olma şansı da fazla olmayacağı için e, Borini'ye kadromda yer verdim. E, ilk on bir olmama durumu olursa onu başka bir Karagümrüklü oyuncuyla değiştirmeyi planlıyorum. E, orta sahamın yedeği de aynı zamanda kaptan yedeği olarak da e, ısrarla üzerinde durduğum, geçen hafta bir golle e, biraz daha fantezi futbol severleri rahatlatan Visca ile orta sahamı tamamladım. E, forvet hattına gelecek olursak e, zaten hani tilki rozeti anlamında yedekte şu an en formda oyuncu Boupendza'yı e, yedek oyuncu olarak değerlendirdim. E, yine ligin en iyi oyuncularından biri Beşiktaş'tan Aboubakar. E, kısa süreli o annesini kaybettikten sonraki dönüşüyle geçen hafta bir gol attı. E, formunun artarak e, devam edeceğini düşünüyorum. Derbi maçı olmasına rağmen gene de Galatasaray karşısında kadromda yer verdim kendisine. E, Konyaspor'un e, gene Göztepe karşısında favori olduğunu düşünüyorum eksik oyuncularına rağmen. E, o yüzden e, Kravets'i de kadroma aldım. Bu arada hem Kravets'i hem Skubic'i kadroma alarak e, penaltı olayını garanti altına aldım diyemeyeceğim. Tutup Jevtovic de atarsa penaltıyı artık yani hiç şaşırmayacağım. Bu ligde her şey oluyor. E, son olarak da gene e, bu haftanın belki de hani kendi açımdan ikinci sürpriz adayı olarak da Antalyaspor deplasmanındaki Trabzonspor'dan e, Ekuban'ı kadromda yer verdim. Bay geçtikleri hafta doğrultusunda hani dinlenmiş olarak da maça çıkacağını düşünerek e, gene iş yapabilecek bir oyuncu olarak Ekuban'ı da kadromda değerlendirmek istedim. E, bu hafta için benim kadrom bu şekilde.
Seço, bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Sarı kart reisi de almışsın.
Sarı kart reis.
Rafael.
Ninja Kaplumbağa.
Ya açıkçası Başakşehir'den e, savunmada birini almak istedim. E, sol bek zaten belli değil. E, stoper tercihi de yapmayı sevmiyorum açıkçası. E, o yüzden elim aslında biraz otomatik olarak Rafael'e gitti. E, dediğin doğru, hani sarı kart reis olduğu için e, bir şekilde e, yani her zaman bir riski var. Sadece sarı kart açısından değil, kırmızı kart açısından da riskli bir oyuncu ama e, umarım öyle bir kurban kurban gitmem.
İptal oluyor nasıl olsa.
Ha, evet, iptal oluyor. Aynen öyle.
En, en kötü iptal talebinde bulun.
Yani bu hafta Splinter Usta uyarmış kendisini gerçi biraz daha dikkatli olması yönünde. Belki görmeyebilir kart.
E, bakalım inşallah. Göreceğiz. <laughs>
Aha.
Evet Tunç Bey.
İşte in, inanılmaz sürprizli. Yani süper telefona hazır bir kadro. Biraz farklı bir kadro kurayım dedim bu hafta. Acaba neden? Hemen anlatmaya çalışayım. Ramazan. E, şimdi Kasımpaşa e, Erzurumspor'la oynuyor. Erzurumspor ligin sonuncusu. E, yani Erzurum'u nasıl anlatayım? Yani karlı, kışlar soğuk ve karlı. <laughs> Değil tabii. Yani çok gol yiyor. E, takım kaos içinde. E, son maçta Fenerbahçe maçında kırk beşinci dakikada dört oyuncu birden değiştirmek zorunda kaldı. Farnol'ü yolladılar. Yeni bir kaleci aldılar. Yani Mesut Bakkal da oraya tam oturmadı sanki. E, yani o yüzden mesela Ramazan, Yusuf, Hodzic gibi tüm Kasımpaşalı oyuncuları kadroma dahil ettim. Gördüğünüz gibi. Yani o yüzden Kasımpaşa'ya güvendim. Buradan belli oluyor. E, orta şey başka bir e, şeye geçersek o da Konya, e, Skubic, Abdülkerim e, ve Kravets. Konya'dan da üçledim. O da rakibin Göztepe olmasından dolayı İlhan Palut gitti. E, Göztepe'de bir kaosta. E, o sebeple yani gol de yemeyeceğini düşündüğüm için Abdülkerim'in penaltı alması var, asistleri var. Skubic'i zaten anlatmaya gerek yok. iki bin on beş yılının iki bin on beş iki bin on altı sezonunun ortasından beri bu ligde daima iş yapıyor. Gol atıyor, asist yapıyor. Bu sene de dört, iki gol dört asisti var. E, iş yapacaklardır Konyalılar da e, şeyin önünde, Göztepe önünde. Fenerbahçe bir diğer e, aldığım takım. O da oradan kaç kişi almışım? İki kişi almışım. Pelkas'la Sangare. E, Sangare, Caner yok, Novak yok. E, Gökhan Gönül'le beklerde oynayabilirler. Öyle düşünüyorum. Gökhan da henüz dönüp dönmeyeceği belli değilken Sangare de e, canla başla mücadele ediyor çocuk. E, inşallah milli takıma seçilir. Türk olduğu anlaşılır. <laughs> Şenol Güneş bilir yani. <laughs> Neyse. E, Sangare alınır. E, o yüzden de aynı şekilde Pelkas kaptanın Pelkas'ı. Zaten Seçil'de söyledi. En iyi üç oyuncudan biri doğru. Son dört maçta üç gol iki asist yapmış. Top ortalama on buçuk puanla falan oynuyor. Son dört maçtır. E, iş yapar. O yüzden de aldım. Bunun dışında Candeias, Candeias bir sürpriz tercih. Aynı Pedro Henrique gibi.
Candeias dört gol iki asist yapmış şu ana kadar. Bunların dört gol bir asistini yani neredeyse hepsini ki iç sahada yapmış. Gençler Birliği oynadığı takım Karagümrük. Galiba Gençler Birliği yenecek ya da en kötü bir şeyler atacaktır. on dört maçında devamlı gol atmış. Ee, geçen haftaya kadar altı tane yemeden önce. Ee, ve bu maçta da atacaktır. Ee, Karagümrük her maç kazanacak hali yok. O yüzden böyle bir sürpriz tercihte bulundum. Aynı Pedro Henrique gibi. Ee, Pedro Henrique'yi de alma sebebim Gaziantep deplasmanında Şumudika'nın gitmesi. Özellikle yabancı oyuncular Şumudika'nın gitmesine çok üzüldüler. E, ceplerinden primlerini verdiği söyleniyor yerel gazetelerde. E, çok bağlılardı. Ve bununla ilgili Kanabıyık da bir sosyal medyadan bir e, şey paylaştı. Böyle bir atom bombası resmi. İşte olacağı buydu diye resmen yönetime savaş açtı e, bir futbolcu. Diğer oyuncuların da bundan etkileneceğini ve Gaziantep'in bu hafta e, herkesi patlatacağını düşündüğümden on iki maçta dört gol atan penaltıcı Pedro Henrique'yi kadroma aldım. Tamamen sürprizdir. Yani amacım telefonu oynamak. E, genel sıralamayla hiçbir işim yok. E, o sebeple kadrom bu. Bunun dışında Hodzic'i e, Kasımpaşa'dan bahsettiğimde Yusuf'la birlikte söyleyeyim tekrar. E, formdalar. E, Erzurum'la oynuyorlar zaten. E, Kravets'i penaltıcı olması sebebiyle Uğur Demirok yok. Kesin atacak artık. Yani at, şimdi de atmazsa yani yuh derler ama atacaktır. Uğur Demirok da yokken. Adem Büyük bugün Özgür Yankaya ile çarpıştı e, kupa maçında ve sakatlandı diye bir haber okudum. E, inşallah öyle bir şey yoktur. E, yani böyle bir sakatlanma var da inşallah sakatlanması yani bu maçta oynayacaktır. Çünkü penaltı atıyor. E, yirmi bir gol atmış Malatya, yüzde otuzunu Adem Büyük sadece kendi atmış. Yani takımın abi, kaptanı, penaltıcısı. E, bir de ligimizde yüzde on üç civarı gollerin e, penaltı olma oranı, yani penaltıdan gol yüzde on üçe tekamül ediyor. E, bu da bu istatistikler Adem Büyük penaltıcıları kadromuzda bulundurmamız gerektiğini söyleyebilirim. Trabzon tercihim e, yedeklerdeki Uğurcan ve Marlon tamamen Antalyaspor'un kötü e, hücumcuları Orgill'le Jahovic ve sakat oyuncusu Podolski'nin varlığıyla alakalı. E, Trabzon'da son beş deplasmanda e, maçında iki gol görmüş kalesinde. Uğurcan da e, oldukça formda. O yüzden Antalya deplasmanında benim tercihim Trabzonlu defans ve kaleci oyuncuları. Visca'yı anlatmaya gerek yok. Visca'yı anlatmaya gerek yok adlı. Herhalde bir kolaj video çeksek her videoda kullanmış oluruz. Visca'ya gerek, anlatmaya gerek yok. Devamlı şu cümle yani kalıbıyla. Geçiyorum son adam Boupendza. Yani olağanüstü bir performans. Ee, yirmi üç yaşındaymış galiba. üç yüz bin euroya almışlar. Son dört maç dokuz gol. Ee, yetmiş sekiz puan falan almış. Yani yet-, abi yetmiş iki puan almış. Son dört maçta kazandırdığı puan yetmiş iki. Yani son dört maç kaptan yapanı siz düşünün. E, ya da unutanı falan siz düşünün. Mesela unutmuş dört hafta önce Boupendza'yı, oyuna bakmasa aldığı puanın haddi hesabı yok. Yani, e, her türlü iş yapar. Denizli'de çok kaosta yerel, yerel medya karamsar. E, o, şimdi başkanı şey bırakacağım diyor, birisini arıyor. Teknik direktör transfer diyor. Oyuncusu, kaptanı diyor ki paramız verilmiyor diyor. Subotic'in gittiği söyleniyor. E, stoper. E, onun dışında zaten Rodallega yok, Berdiş yok, e, cezalılar. Varela da aynı şekilde sakatlandı geçen hafta. Sözün özü Hatay'da bu kadar formdayken e, Beşiktaş'ta kök söktürdü. Her türlü iş yapar diye düşünüyorum. doksan bir lira kadro. Pelkas kaptanım. Onur, söz sende abi, buyur.
Teşekkürler Tunç. Ee, ben de hızlıca takımı aktarayım. üç beş iki taktiğini tercih ettim on dokuzuncu haftada.
Abi, abi sizin orada ışıklar gitti galiba.
Abi ben loş kadro seviyorum. Yani böyle olunca daha bir oyuncular kendini daha rahat hissediyorlar. O yüzden ben böyle loş kadro tercih ediyorum.
Fantezi olduğu için.
Tabii tabii fantezi futbol, fantezi futbola uygun olarak benim oyuncu kadromun fantezisi de bu loş ortam.
Fantezi olduğu için.
O yüzden <laughs> böyle bir tercih yaptım. <laughs> üç beş iki taktiğiyle sahaya diziliyorum on dokuzuncu haftada. E, Sosyallig piyangosunda bu haftaki piyangonun bana vurmasını umuyorum. İki hafta önce e, işte Larin'in dört golü, daha önce Boupendza'nın dört golü, e, geçtiğimiz haftada Belhanda'nın üç golü. Bunlar Sosyallig piyangosudur. Bu haftaki pi- piyangoda da benim kadromdan birinin olmasını ve şanslı talihli kişinin e, kişiler arasında olmayı umuyorum diyerek kadromu tanıtmaya başlayayım. Ha bu arada baştan şunu da söyleyeyim, önemli görüyorum. Göztepe ve Gaziantep Futbol Kulübü'nün hocaları şu an yok. Az önce Tunç'un bahsettiği gibi. Yeni Malatyaspor'da Hamza Hoca'nın ayrılacağı söylentileri var. Her an böyle bir haber alabiliriz. E, Kayserispor'da yeni hocasıyla sahaya çıkacak. Bunlar da önemli detaylar bu haftayla ilgili. E, kalede Uğurcan ve Sehiç'e yer verdim. E, Göztepe'nin ve Antalyaspor'un gol atamayacağını düşünerek. E, onun dışında farklı olarak sizden Popov var. Hatayspor'un Hatay, Hatayspor'un da Denizlispor karşısında favori olduğunu düşünüyorum. Gol yememe ihtimalini de görüyorum. Popov'a bu yüzden yer verdim. Karagümrük'ten Hedenstadt'a yeni sağ bekine yer verdim. Burada tabii Balkovic akıllara geliyor. Ama Hedenstad benim e, araştırdığım ve hani eskiden de skor yaptığını gördüğüm Konyaspor maçında da e, gole çok yaklaştığını gördüğüm bir isim olduğu için burada sürprize kaçtım. Orta sahamda e, iki Fenerbahçeli var. Pelkas ve Sinan Gümüş. Pelkas'ın yanına Sinan Gümüş hariç Thiam'a da yer verebilirim. O, orta sahada ikileyeceğim Fenerbahçe'den. Şu an formda olan Sinan Gümüş'ü tercih ettim. Ama out of position oynayan Thiam da bir adaydır bu hafta için.
Ee, Başakşehir Sivas maçından Visca ve Gradel'i karşılıklı aldım. Karşılıklı gollerin olacağı bir maç olduğunu düşünüyorum. Visca'dan zaten vazgeçemiyoruz. Gradel de çok formda. Tabii Erdoğan Yeşilyurt'ta çok dikkat çekiyor ama Gradel'in penaltı artısı e, kendisini tercih etmeme e, yol açtı. Borini yine Seço'nun anlattığı gibi e, bir yerde atacak ve ilk attığında ben de onu tutturan isimlerden biri olmak istiyorum. Endao yerine Borini riskini aldım burada. Boldrin Malatya Rize maçında Rize'yi bir adım önde görüyorum. Malatya karışık. Karşılıklı goller gelecektir o maçta da. Ve Boldrin geçen hafta ikinci yarı oyuna dahil oldu. Oldukça da etkili oldu. Oyunun şeklini değiştirdi. Rizespor'un oyununda çok etkili bir isim zaten Boldrin, biliyoruz. Ee, burada kendisine güvendim ve yer verdim. Forvetlere geldiğimizde zaten birçok kişinin tercih, tercih edeceği Aaron, Boupendza, Aboubakar ve Kravets var. Kravets'i kaptan yaptım. Çok beğendiğim bir isim. Göztepe karşısında da Konya e, bir galibiyet alacaktır. Kravets de burada katkı yapacaktır diye. Ona da kaptanlık pazubandını te- teslim ettim. E, herkese başarılar diliyorum. Kadrom bu şekilde diyeyim.
Abi bir şey soracağım. Sinan Gümüş'e ba- baktım da son iki maç altmışı birinci dakikada çıkmış. Yani e, iki dakika önce bir sonraki maçta çıksa oynama puanı gidiyor. Yani o bir risk e, gibi oluyor sanki. Ha- Yani haberin olsun. Tahminen biliyorsundur da.
Evet. Hı hı.
Yani o riski aldın sanırım.
Yani aldım şöyle, Erzurumspor maçında biraz da skoru erken aldı hoca ve e, kadrosu geniş olduğu için Fenerbahçe'nin biraz da diğer isimlere de şans tanımak istedi. Sinan Gümüş o nedenle çıktı. E, yani yine başlayacaktır ve skora katkı yapacaktır diye düşünüyorum ama dediğim gibi bu isim Thiam'a da dönebilir. Onu da belirtmiş olayım.
Anladım abi. Karagümrük'ün bu arada statsız oynuyor. Heden stadı alarak Karagümrük bir stat almış sonunda.
O.
E tabii evet yani.
Heden stat. Güzel olmuş yani. Stadı yok, adamlar kendi sahasında oynayamıyorlar. Bir Kocaeli'nde oynuyor, bir İnönü'nde oynuyor.
Abi ana,
Hedenstad.
Stadı iyi olmuş.
analiz önemli yani. Şimdi adamlar eksiklerini tespit etmiş, ona göre transfer yapmışlar. Saygı duymak lazım.
Aa, helal olsun.
Bir futbol aklı var demek ki yani.
Bence. Var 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 eyvallah. Bir şey diyeceğim. Telegram hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi hiç araştırmadım ve daha hiç yani bir girişimim olmadı. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Şu yüzden söylüyorum. beş yüz milyon aktif kullanıcıya ulaşmış yani.
Evet bugün
Sadece bugün bugün iki yüz elli milyon kişi mi ne gelmiş yani, yanlış okumadıysam. yirmi beş de olabilir, iki yüz elli de olabilir de.
o beş yüz milyonun yedi yüz bin kişisi Fantezi Futbol Türkiye Telegram grubu değil mi? yedi yüz bine ulaştık biz de.
Evet. yedi yüz bine ulaştık. En son baktım sekiz yüz elli bin mesajda okumayı bıraktım.
<laughs> Evet.
Gerçekten. Abi şaka gibi gerçi yani yazı, yazmak e, Yani o şeyle ilgilenmek falan olağan dışı bir durum yani. Ama iyi, Telegram kanalımıza üye olun. İlla ki orada özellikle bazı ayrıcalıklarınız olacaktır. Yani ilk paylaştığımız şeyleri mesela baraj, ilk yüz tahmin, e, kaçan balıklar gibi yani ekstra içeriklerimizi oraya özel e, takipçilerimize sunuyoruz. yedi yüz bin olmasa da yedi yüz kişi olduk. İnşallah bine tamamlayınca belki küçük bir hediye de böyle hediye çeki sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Seço, sen kapat istersen abi.
Abi e, biraz daha rahat haftada, çift maç olmayan haftada, gerçi Türkiye Kupası maçları var ama e, gene e, oyuncu takibi, kim sakatlandı, kim cezalı, e, onları e, takip etmemiz gerekiyor.
Evet.
E, Tunç Bozacılar'ın komple eksiklerini özellikle e, Cuma günü ilk maç başlayana kadar mutlaka takip edin diyorum ben e, takipçilerimize. E, herkese bol şans diliyorum. on dokuzuncu haftada e, gelecek hafta değerlendirmesini yaparız. Umarım herkesin başarılı bir hafta e, geçirmesi için biz de bir katkı sağlamış oluruz sitemizden.
İnşallah. Ben bu asisti değerlendiriyorum. Ben de bir asist yapmak üzere özellikle sitemizde duran toplar içeriğine mutlaka bakmanız gerektiğini söylüyorum. Duran toplar içeriğini sevgili Ömer Onur Güler yapıyor. Hala yapmadı. İnşallah <laughs> yapacak bu hafta.
Yarın güncellenecek. Yarın güncel olacak.
Ya, doğru. Salı bekliyorduk.
Onu da bildirelim. Hı hı.
Olsun. Bir asist hakkı da Onur'a tanıyarak Onur'a sözü veriyorum.
Evet. Bu asistin asisti ve asistten sonra ben de e, muhtemel on birler içeriğimizi, Seçkin Köksal'ın yaptığı <laughs> muhtemel on birler içeriğimizi Cuma günü özellikle maçlar başlamadan önce takip etmenizi tavsiye ediyorum. E, bir de
Ve Körler ve Sağırlar programını buradan kapatıyoruz.
evet aynen yedi, yedi noktayı burada tamamlayalım.
Evet.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Çok uzattık. E, üçüncü memleketim gibi saydığım Samsun şehrinin takımı Samsunspor'a başarılar diliyorum. E, Süper Lig'e bekliyoruz. Burada o özel e, Atatürk logolu formasını da edindim. E, hem kulübe katkı olsun diye hem de sevdiğim bir kulüp olduğu için. Kendilerine başarılar diliyorum. Umarım seneye onları da yorumlarız burada.
İnşallah.
İnşallah.
O zaman el sallayarak veda edelim. on
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
dokuzuncu hafta. Aa, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun, güzel bağladık. On dokuzuncu hafta.
Evet, o yüzden on dokuzuncu hafta diye giydim. Evet.
Süper, doğru, orayı kaçırmışım. <laughs>
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Bir, bitirin, bitirin, bitirin.
Tamam, bitti.
Süper.